Merhabalar. Arkadaşlar, size bunu göstermeye çalışacağım. Tabii bu Delta Blues, yani Delta Blues'da nasıl yapılıyor? Baş parmağımızla, sağ elimizin baş parmağıyla bası çalıyoruz ve şu üç parmağımızla da melodiyi çalıyoruz. Delta Blues böyle bir şey. Fakat bu egzersizde sadece şu iki parmağımızı kullanacağız arkadaşlar. Başlayalım. 7. perdeye 3. parmağımızı koyuyoruz Si telindeki ve Mi telindeki 5. perdeye 1. parmağımızı koyuyoruz şu şekilde. Bunu Si telindeki 12. ve Mi telindeki 10. perdeye kaydırıyoruz. Aynı anda çalıyoruz. Şu iki parmağımızla. Yani şu şekilde koyuyoruz, şöyle kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir daha yapayım. Ondan sonra Mi telini çalıyoruz. Re notasıdır arkadaşlar bu. Ondan sonra Si telindeki Si notasını 12. perde çalıyoruz. Hepsini beraber yapayım yavaş. Evet. Bundan sonra arkadaşlar şu iki notaya basıyoruz. Yani Si telindeki 10. perde ikinci parmak ve Mi telindeki 9. perde birinci parmak. Bu iki notaya aynı anda basıyoruz. Şu iki parmakla. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar Si telindeki 8. perdeye ikinci parmağımızla ve Mi telindeki 7. perdeye birinci parmağımızla basıyoruz ve bunu da aynı şekilde çalıyoruz. Şu iki parmağımızla. Ama bunu yaparken Si telini bend yapıyoruz. Yani kaldırıyoruz hafiften. Mi telini de hafif kaldırıyoruz ama Si telini daha çok kaldırıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar sol telindeki 9. perdeye 3. parmağımızla, yani şununla basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar daha kalın seslere geçiyoruz. Sol telindeki ikinci perdeye ikinci parmağımızla basıyoruz ve bunu dörde kaydırıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra Si telindeki üçüncü perdeye birinci parmağımızla basıyoruz.
Onu da işaret parmağımla, sağ elim işaret parmağıyla. Ondan sonra arkadaşlar mi telini boş çalıyoruz. Orta parmağımızla. Daha sonra arkadaşlar sol telindeki dördüncü perdeye zaten ikinci parmağımız basılıydı. Bunu basıyoruz ve bunu ikinci perdeye kaydırıyoruz şu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar sol notası boş. Daha sonra mi notası re telinin ikinci perdesine. Daha sonra mi ve si tellerini altta boş olarak çalıyoruz şu iki parmağımızla yine. Çok yavaş bir şekilde bir kere yapayım, bu bassız olarak yapıyorum şu anda arkadaşlar. Bir daha yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir ritimle yapalım. O ritmi nasıl yapacağız? Metronomla yapmanızı tavsiye ederim. Şu anda bende metronom yok. Fakat ayağımı vurarak yapacağım. Yine bassız. Buradan bir yere geleceğiz. Bunu da göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ayak ritmi de, yani ayağımla yaptığım ritim aslında basların çalınması gereken yerler. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi ben bir daha yapıyorum, göstereyim. Şimdi her ayak vuruşuma dikkat edin. Orada bir bom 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 yapmam gerekiyor. Bu alttaki iki şeyi yaparken. Tekrar yapalım. Şimdi arkadaşlar bası ekleyelim. Yani ayağımızla vurarak.
Arkadaşlar tabii bunu böyle yapmak gerçekten kolay değil. Bir tüyo vermem gerekirse daha önceki derste de bunu vermeye çalıştım. Şimdi kolay olan yerleri var. Mesela şu kısmı, yani lick kısmı kolay. Yani çünkü neden? Bunu 12'ye indirdiğiniz anda bası çalıyorsunuz. Ritimle de bütünleşiyor yani solo. Şu şekilde. Şu kısım. Yani şu ilk kısım da ilk notayla bas aynı. Aynı zamanda çalınıyor. Bir daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey yok. Fakat üçüncü kısma geldiğimizde, egzersizin üçüncü kısmına geldiğimizde şu kısmı, yani şu tiz tellerle yaptığımız kısmı daha önce yapıyoruz. Yani bend yaptığımızda, yani teli yukarı kaldırdığımızda bası vurmuyoruz, hemen ondan sonra. Göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi yani bend yapıyorsunuz, sonra bası vuruyorsunuz, ondan sonra tekrar mi notasını çalıyorsunuz sol telinde ve tekrar bası vuruyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Anlatabiliyor muyum? Zamanlamayı bu şekilde de anlayabilirsiniz. Tabii en güzel yolu bunun metronomla veya ayağınızla yapmaktır. Tabii bunu yaparken şu parmağınızla şu ikisini ayırmanız gerekiyor. Çünkü bunlar başka bir iş yapıyor, bu başka bir iş yapıyor yani o bakımdan. Bunu böylece hallettik bu kısmını egzersizin. Şimdi kalın tellerdeki kısmını halledelim. Önce bu kaydırmayı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bas hemen ondan sonra geliyor. Kaydırdıktan hemen sonra. Bu ikinci kısımda ise yani geriye doğru kaydırdığınızda basla aynı zamanda tiz notası. O yüzden orada problem yok. Yani bu şekilde. Tekrar yapalım. Yani egzersizin kalın notalı olan kısmına geçiyorum. Tekrar ve La'dan Si'ye kaydırıyorum. Ve kaydırdıktan bir süre sonra hemen bas geliyor yani şu şekilde. Yani bu egzersizi güzel yapan ve zor yapan arkadaşlar iki şey var. Bir tanesi şu.
İkincisi de bu. Yani aslında ikincisi şu. Bu kısım. Çünkü diğerlerinde solo ile bas aynı anda çalınıyor. Tekrar en baştan bir daha yapayım arkadaşlar ve böylece bu dersi de bitirelim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.